Denizli nerede ne var olarak bayram yerine geldik. Bugün bayram yerindeyiz. Bayram yerine geldiğimizde tabii ki burnumuza o harika denizli kebabı kokusu geldi. Bugün denizli kebabı nedir? Nasıl yenir? Nasıl hazırlanır? Bunları göreceğiz. Tabii bunlar için de bayram yerinde kebapçılara doğru yavaşça gidiyoruz. Hadi bakalım. Eğer olur da yolunuz Denizli'ye düşerse ya da siz Denizli'deyseniz, e, hala denizli kebabını tatmadıysanız yavaş yavaş bayram yerine gelin ve aşağı doğru ilerleyin. Sağlı sollu kebapçılar kokularıyla sizi karşılayacaklar. Kebapçıların bulunduğu sokağa doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Koku daha da yoğunlaştı. E, mümkünse buradan aç geçmeyin. E, aç geçerseniz eğer daha bir fena oluyorsunuz. Tabii eğer aç geçiyorsanız da kebapçının birine uğramayı ihmal etmeyin. Biz bugün kebapçı muhtara gideceğiz. Orada kebabımızı yiyeceğiz. Denizli kebabı nedir, nasıl yenir, nasıl hazırlanır onları öğreneceğiz hep beraber. Sokak boyunda yürüdük, kebapçıların yanından geçtik ve kebapçı muhtara geldik. Gördüğünüz üzere e, kebapçı muhtarda bu lezzeti tadacağız. E, nasıl yenir, nelere dikkat edilir, nasıl pişirilir bunları birebir birinci ağızdan öğreneceğiz. Buyurun içeri geçelim. Evet, şu an sokağın en meşhur kebapçısındayız. Kebapçı muhtardayız. Öncelikle e, Köksal Bey'e hayırlı işler diyelim. Kolay gelsin. E, kebapçı muhtardayız. Yavaş yavaş koku öncelikle sokaktan beri sizi çekiyor. İçeriye doğru giriyoruz. Bu harika lezzeti tadacağız. E, evet, denizli kebabı dedik, yollara düştük. E, arkadaşlar nereli? Önce onu soralım.
Ee, arkadaşlar Çinli. Ee, ben
Çinli. Çin'den geldiler. E, siz tur rehberisiniz. E, denizli kebabını tatsınlar mı istediniz?
Evet, denizli kebabı çok meşhurdur, ünlüdür. Biz de e, turumuzda e, Denizli'ye geldiğimiz için Pamukkale'ye. O yüzden bir tadına baksın diye getirdik.
Kaç kişilik bir grup geldi şu an buraya?
Biz otuz iki kişilik bir grup.
Bayağı da çokmuş. Ee, o zaman ben Çince bilmiyorum. Siz biliyorsunuz tur rehberi olarak. Soralım, denizli kebabını sevdi mi? Daha sonra Türkiye'ye geldiğinde tekrar yer mi? Nasıl buldu tadını? Çünkü Çin'in de mutfağı biraz geniş. Bizimkiyle bir kıyaslarsa sevinirim.
Tamam.
İletirseniz.
呃，您觉得这个德尼兹里的烤肉好吃吗？
非常好吃， <laughs> 特别喜欢。
Ee, çok sevdim. Gerçekten tadı çok güzel. 那下次如果你还来土耳其的话，还想到德尼兹里来吃这个烤肉吗？
当然，我还会带朋友一起来。
Ee, ben arkadaşımla bir daha gelmeyi düşünüyorum. Eğer Türkiye'ye gelirsem bir daha Denizli'ye gelip kebaptan tattırmak istiyorum arkadaşlarıma diyor.
O kadar beğenmiş kebabı. Ee, peki şöyle genel olarak arkadaşlarımıza da sorarsak onlar da memnun mu?
啊，大家问 一 下大家啊，今天吃的这个烤肉餐，大家觉得怎么样啊？
Kalabalık bir grubumuz da burada var.
味道？
好吃，好吃。
好吃，Çok güzel, çok güzel.
Beğendik yani. 还想吃吗？ Ee, yine yemek istiyoruz.
<laughs> Bravo. O zaman şöyle hep birazdan bir, bir kere şöyle denizli kebabı diyebilir mi acaba arkadaşlar?
呃，大 家呃，不知道大家能不能会不会说啊？
Dilleri döner mi buna?
我给你们说一句，大家能不能重复一下？ Denizli kebabı.
Evet.
Denizli Denizli kebabı. Kebabı. Denizli
One, two, three.
Denizli kebabı.
Denizli kebabı nasıl hazırlanıyor? Ustamdan onu görüyoruz. Ustacığım, etin, hayvanın hangi bölümü burası?
Şu an but kısmı.
Ne kısmı?
But.
But kısmı.
Yağsız yeridir.
Yağsız.
Aynen.
Bunu ince kıyım doğruyor muyuz?
Hayır, normal. Kuşbaşı değil. Biraz daha büyük şekilde ayarlıyoruz o şekilde.
Ee, ne? Pidenin üstüne.
Evet, aynen abicim, doğrudur.
Sen biraz anlat abi, işte bunu nasıl hazırladın? Kısa, e, ne kadar pişirdin?
Ee, şöyle diyeyim. Bunu ilk sabah burada kuzuyu kırıyoruz arkada. Ee, bir kuzuyu on parça, ilk önce ortadan ikiye ayırıyoruz. Sonra on parçaya bölüyoruz.
Bütün kuzuyu.
Bütün kuzuyu aynen. Doğrudur. Sabahleyin saat dokuz buçukta e, fırın şeyini geldiği zaman fırın içeri sallıyoruz kuzuları. İlk başta e, but kısmını atıyoruz, şu kullandığım parçayı.
Ya bu sabahtan beri içeride pişiyor mu?
Aynen abi. Doğru.
Odun ateşinde.
Evet, odunu, e, sakız odunu özelliği.
Anladım.
Sakız odundur.
Yavaş yavaş yandığı için mi?
Evet, doğrudur. Uzun süre dayanıklıdır.
İşletmenin sahibi Göksel abiyle beraberiz. Denizli kebabı hakkında ona hemen sorularımızı soralım. Çünkü aileden bu işin içinde olan birisi. Doğru mudur abi? Önce onu soralım.
Kardeşim hoş geldiniz.
Ee, merhaba. Kaç yıldır abi işletmemiz burada?
iki bin yılından beri buradayız. iki bin on bir yıllık da e, kebap geçmişimiz var.
Yine aileden gelen bir kebapçılık var.
Evet, doğrudur.
Sanırım lezzet de biraz oradan geliyor.
A, bu, evet. Aynen, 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 aynen.
İşi bilmeyle alakalı. Ee, peki Denizli kebabı tam olarak nedir?
Denizli kebabı kuzu etinden yapılır. Hiçbir katkı maddesi kullanılmaz. Etin durgun ateşte e, dinlenerek pişmesiyle ortaya çıkan bir lezzet türüdür. Farklıdır.
Yani çünkü Türkiye'deyiz, kebaptan bol bir şey yok. Her şeyin bir kebabı var. E, haliyle Denizli'mizin de bir kebabı var ama hani sonuçta lezzetiyle ön plana çıkan bir kebap bu. E, peki bunun bir usulü var mıdır? İşte nasıl pişirilir, nasıl yenir? Çok kısa sizden onları da öğrenelim.
Bunun usulü şöyle, e, bir, yeni kesilmiş kuzu kullanılmaz. Kuzunun dinlenmiş suyunu e, iki gün dinlendikten sonra suyunu çekmiş olması lazım. E, bir kuzu on parçaya bölünüyor. Bu on parça Et, kemik, yağ oranına göre önce kemiği ve yağı çok olanlar, daha sonra da eti bol olanlar kısmına göre atılıyor fırının içine. Bunlar dinlenerek fırından pişerek çıkıyor. Evet.
Deniz, siz çatal, kaşık, bıçak hiçbir şey vermiyor musunuz? Doğru mudur abi?
Doğrudur.
Neden vermiyoruz?
Özelliği odur. Metal ete değdiği zaman sonuçta eti soğutur, o yüzden.
Yani denizli kebabı elle mi yenir dedim.
Doğrudur. Doğrudur. Atalarımızın yadigarı bize. O yüzden öyle.
Peki yanında böyle ne gider? Denizli kebabının yanında ne yiyebiliriz?
Ayran.
Ayran içeriz. Başka ne tüketebiliriz?
Yanı kokulu yoğurttan yapılmış ayranımız var. E, yöresel markamız gazoz, Zafer gazozu var. Ha, o, yani bundan sonra içecekler değişiyor. Yani şalgam var. O artık zevke bağlı bir şey.
Normal bir salata getiriyorsunuz yoksa söğüş?
Söğüç getiriyoruz. Domates, soğan, biber, maydanoz bu şekilde oluyor.
Yani tamamen ee, ovada yetişmiş, dağda yetişmiş doğal hayvanlar kullanıyoruz diyoruz. Lezzet biraz da oradan geliyor galiba.
Aynen, aynen, aynen. Yani hayvanın bir kere gezen hayvan olması gerekiyor. Ovada dolaşan hayvanlar daha uygun oluyor. Daha, daha mübah oluyor.
Peki e, Denizli'den gelen mi daha çok yoksa dışarıdan duyup gelmiş insan daha mı çok? Oranlamak gerekirse.
Ya günümüzde gastronomi turları çok fazla ulaştığı için dışarıdan gelen sayısı da arttı ama yerel halkımız kesinlikle önde.
Denizli kebabını Denizliler tercih ediyor diyoruz.
Evet, doğrudur. Doğru.
E, e, yurt dışından yabancılar, az önce Çinli bir kafile vardı. otuz kişilik bir grup vardı. E, sorduk onlara nasıl buldunuz tadını dedik. Çok beğenmişler. Tekrar geldiğinizde düşünür müsünüz dedik. Özellikle geleceğiz dediler. E, bayılmışlar kebabınıza.
Evet, yurt dışına açılıyor bu konuda denizli kebabı ne kadar e, şey olmasa da, patenti olmasa da denizli kebabı yurt dışına açılıyor ve yurt dışında özellikle Çin'de çok e, revaçtayız.
Kebapçı Muhtar'dayız. E, bu lezzeti tadanlara önce bir soralım istedik. E, merhaba, afiyet olsun. E, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ali İhsan Kurnaz. Manisa Akhisar'dan geliyorum.
Manisa'dan geliyorsunuz. E, nasıl buldunuz denizli kebabını?
Vallahi çok hoşuma gidiyor. Bu dördüncü kez geldim. Ee, özellikle e, buraya geldiğimde denizli kebabını yemeden gitmiyorum. Hazırlıklı geliyorum yani sabahtan.
Bilerek böyle ben kebap yemeye gideceğim diye kuruyorsunuz kendinizi.
Aynen, kesinlikle.
Siz Denizli misiniz?
Ben Denizliyim, evet, yerlisiyim.
Peki Denizlili olarak siz ne sıklıkla yiyorsunuz?
Yani e, fırsat bulduğunca diyelim. Çok çok hani yoğun bir iş tempomuz var, sürekli seyahat halindeyim ama deniz dolu fırsat bulduğum her an yani ayda bir seferden civarı yiyoruz. Yani hemen oraya.
Peki sizin denizli kebabı hakkında görüşlerinizi alalım. Nasıldır lezzeti?
Abi dünyada tek ya. Üte, üstüne tanımayız yani. Üstüne tanımayız yani. Bu iş üzerine dünyada tektir denizli kebabı.
Neden özellikle sokakta bir sürü kebapçı var. Gelirken gördük. Neden özellikle kebapçı muhtarı tercih ediyorsunuz?
Neden kebapçı muhtarı tercih ediyoruz? Yani gördüğünüz üzere tertemiz, hijyenik bir ortam. Sonuçta hani e, yediğiniz, yediğiniz yemeğin kalitesi, lezzeti de ortada. Bunlardan dolayı tercih ediyoruz. Güler yüz, personel her daim sürekli burada.
Her geldiğinizde kebapçı muhtara mı geliyorsunuz?
Aynen, her geldiğimde buraya geliyorum.
Bundan pişman değilim.
Kesinlikle.
Bir daha geleceğim.
Önümüzdeki ay yine geleceğim. Kardeşimle geleceğim bu sefer, yine aynı yerdeyiz.
Ya yavaş yavaş Manisa'ya şube falan açarsınız abi.
Valla açılırsa çok sevinirim. Özellikle Akhisar'a böyle bir şey olsa. Evet. Şimdi Akhisar köftenin yanında böyle bir de ayrı kebap olsa ben çok sevinirim yani.
Tabii Akhisar köftenin de kendine has bir lezzeti var. Ee, biz de gittik tattık.
Tabii ki inşallah.
Ama e, Denizli kebabı
Kebap başka. Kebap çok başka. Çok başka. Bir kere e, şeyi çok hoş mesela.
Yani kendine has özel.
Hani elle temiz, şık.
şey değil mi?
Lezzet çok.
Çatal bıçak.
Çatal bıçak yok. Doğal, her şey doğal.
İstenmez yani. O kültür yerleşik istenmez de bize.
Her şey doğal.
Bak, bakarsanız hiç masada zaten çatal bıçak hiçbir şekilde.
E, afiyet olsun diyelim öncelikle. E, sizi tanıyalım.
Ben Mustafa Günçavdı. E, Niğde'den geliyorum. E, Niğde'den geliyorum. Öğrenci getirdim buraya yerleştirmeye. Kayıt için üniversite. E, Denizli'nin kebabı meşhur dediler. Tadına bakalım dedik. Gayet güzel. Bizim oraların da saç tavası meşhurdur. Niğde tarafın, Anadolu yöresinin. Burada bu tada bakmak istedik, lezzete bakmak istedik. Memnun kaldık.
Muhtarı tesadüfen mi buldunuz yoksa bir yerden duydunuz mu?
Yok, tesadüfen buldum. Dışarıda gezerken bakıyordum. Ee, yoğun olduğunu gördüm. O yüzden dolayı uğramak istedim.
Yoğun yer her zaman e, lezzetlidir, güzeldir.
Görüyordur. O yüzden uğramak istedim yani.
Kardeşimiz Denizli'de kalacak, doğru mu?
Evet.
Hangi bölüm önce olsun?
Bankacılık.
Bankacılık. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyelim öncelikle senin için. Peki sen Denizli'de yaşayacaksın. Lezzeti nasıl buldun? Tekrar gelir gider misin buralara?
Güzel tabii illaki. Gelip gideriz yani.
Ya uzun süredir burada yaşıyorum ama buralı sayılalım ya, Orduluyum.
Denizli kebabını ilk defa mı yediniz, daha önce yemiş miydiniz?
Sürekli yiyoruz yani.
Nasıl böyle Denizli kebabını bir seven birisi olarak nasıl tarif edebilirsiniz lezzetini?
Ama bu tadı hiçbir yerde bulamazsınız. Yani Türkiye'yi değil dünyayı dolaşsanız göremezsiniz. Bu Denizli'ye has bir şey.
Birçok kebap türü yemişsinizdir illaki. Onlarla kıyaslarsak.
Bu farklı hocam. Bunun yani her yapan da farklı yapıyor zaten. Şimdi buradaki farklı yapıyor, yan taraf farklı yapıyor. Aynı fırında pişse bile bu tadı biraz zor bulursunuz birçok yerde.
Kebapçı muhtarı özellikle tercih etmenizin nedeni bu mu?
Muhtarın ayrı bir özelliği var. Yani bu işi yıllarını vermiş bu insanlar.
Ne zaman aklınıza Denizli kebabı düşse burayı mı tercih ediyoruz o zaman?
Yani genel olarak evet.
Peki afiyet bal şeker gibi miydi?
Çok güzeldi. <laughs> Çok güzel.
Devamlı buraya geliyorsun.
Devamlı buraya geliyoruz.
Buralı mısınız?
Hayır.
Çivril'den geliyoruz. Denizli'ye geldik mi devamlı buraya.
Özellikle kebap yemeye geldiğinizde oluyor mu? Hani hiç işiniz gücünüz yok ama hadi bir gidelim de kebap yiyelim.
O, o kadar da değil.
Yani yengem ikna edecek gibi duruyor da.
<laughs> Yok.
O kadar değil.
Ama işimiz her zaman düşüyor. Ayda bir geldiğimiz zaman benim illa buraya gelir.
Ama buraya geliyorsun.
Yani şimdi kadın olarak e, damak tadınız biraz daha farklı oluyor erkeklerden. Hani en nihayetinde mutfağa girip çıkan insansınız, yemek yapan insansınız. E, kebap hakkında şöyle kısa yorumlarınızı alsak, et hakkında, pişip, pişmiş oluşu hakkında.
En güzel yerinden, en güzel biçimde, en güzel oluyor yani, lezzetli. En güzel yerinden yaptıkları belli.
Peki bu çatal kaşık verme işleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> El parma, parmaklarımızın tadını ala ala yiyoruz.
Zaten damak tadı orada.
En son böyle bir yapıyorsunuz onları da.
<laughs> Evet.
Ben Denizliyim.
Siz hanımefendi?
Ee, ben İstanbul'a.
Ama ben e, kırk altı sene yurt dışında çalıştım, e, yaşadım Münih'te. Bunun tadını kırk altı sene önce e, tattım. Tadı damağımda hala gitmiyor.
kırk altı yıl sonra ilk defa mı yiyorsunuz?
Yok canım, her geldiğimde yiyorum da şimdi bir daha yiyorum.
Peki özellikle kebapçı muhtarı tercih etmediğinizin bir nedeni var mı?
E tabi damak tadı. Damak tadı yani <laughs> adı üzerine kebapçı muhtar. Mıktar diyorsun.
Muhtar. <laughs> Ee, peki e, siz ilk defa mı yediniz?
Ee, ben bu ikinci oluyor diyorum.
Nasıl buldunuz?
Güzel, çok güzel, gayet güzel buldum.
Yani etten anladığım kadarıyla abim etten iyi anlıyor.
E,
Etle aran iyi gibi.
yok e, belli bir yaştan sonra beyaz eti geçtik de fakat e, kolesterol değil.
Kolesterol.
Fakat e, bu Denizli kebabı burada bilhassa çok lezzetli. Bunun tadı başka yerde yok.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, buralı mısınız?
Yok, Antalya.
Antalya'dan geldiniz. Daha önce yediniz mi Denizli?
Yok, yemedik ama dün arkadaşlarımız buradaydı. Tavsiye ettiler. Biz de buraya geldik.
Ee, özellikle burayı mı tavsiye ettiler? Kebapçı muhtarı mı tavsiye etti?
Hı hı. Aynen öyle. Kebapçı muhtarı.
Oraya gidin bir Denizli kebabı yiyin dediler.
Aynen öyle.
Ee, peki nasıl bulduk tadını?
Güzel.
Ee, nereliyiz? Buralı mıyız?
İzmir.
İzmirliyiz. Yani özellikle kebap yemeye mi geldiniz?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Araştırdınız, Denizli'de kebap varmış dediniz. Peki e, kebapçı muhtarı mı buldunuz özellikle?
Evet.
Neden kebapçı muhtar?
Kuzenimin tavsiyesi üzerine hani.
Ya reklamlarını daha çok görüyorum. Daha çok göz önünde bir yer olduğu için iyi bir yerdir diye düşündüm. O yüzden buraya geldik ama.
Nasıl buldunuz peki lezzetini?
Valla çok sayıda kebap e, yedim ama e, gerçekten ayrıcalıklı.
Yani Türkiye'de Türkiye'de kebaptan bol bir şey yok. Yani her şeyin kebabı var. E, Denizli kebabı hakkında şöyle çok az da bilgi vermek gerekirse lezzetiyle alakalı, etiyle alakalı nasıl buldunuz?
Valla çok ayrıcalıklı, hani bunu diyebilirim. Gerçekten güzel. Anlatılmaz yenilir diyeyim, öyle söyleyeyim.
Çatal bıçak kullanmayacağım.
Özelliği ellidir, elli.
Pidenin içine etimi koyup işte ne bileyim e, domatesimden şeyimden koyup.
Evet, soğanından.
Peki bu e, kendinden baharatlı mıdır? Baharat ilave etmem lazım mı?
Madde yoktur, hiçbir şey yoktur. Kendisi hangisi e, baharat çeşitlerimiz vardır. Tuzdur, e, pul biberdir, hangisini ister katabilirsiniz.
Yani tamamen boş geliyor. Ben onun istediğim baharatlarla e, ayrana ben yanık kokulu dedim.
Aynen doğrudur. Doğru.
Doğru mudur?
Evet doğru. Keçi yoğurdundan yapılır.
Yanık kokulu.
Özelliği yanıktır. E, sütken yakarlar o şekilde. E, bir de yanık koku inek yoğurdu karışık yapılır ikisinin.
Bu, bu yani özelliğini şeyden bana sütken yakıldığı için.
Özelliği odur. Sütken yakıyorlar. Doğrudur aynen.
Koku oradan geliyor, tadı oradan.
Evet, evet doğrudur aynen.
Peki ustacığım çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ellerinize sağlık. Denizli nerede ne var olarak sokağa çıktık. Denizli kebabının kokusu sarmıştı sokakları ve biz de dört çeşmi mevkindeyiz. Kale için hemen altındayız. Kale içi hemen tam karşımızda kalıyor şu an. Ee, kebapçı muhtara geldik. Denizli kebabını tattık. Denizli kebabı nasıl hazırlanıyor onu gördük. Nasıl yeniyor onu sorduk. Dışarıdan ilk defa yiyenleri görüşlerini aldık. E, hatta Çinli bir kafilemiz vardı. Onlarla da biraz sohbet etme imkanı bulabildik. Yani yiyen memnun kalıyor. Yemeyene kesinlikle tavsiye ediyoruz. Harika bir lezzet. Ee, sadece deniz olarak da değil, az önce söylediğim gibi Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinden gelip bu lezzeti tadıyorlar. Tadanlar e, çok memnun kalıyor. Sizlere de tavsiyemiz e, kebapçı muhtara gelip bu lezzetin tadına bakmanız.